Küçük Hayaller kanalından herkese günaydınlar arkadaşlar. Bugün sizinle Plymouth civcivlerimizin ilk günü. Bunlar da yeni makineden çıktı. Her birisi için haftadan haftaya size kaç gram aldı, gelişimlerini teker teker göstereceğim. Şimdi her birisini teker teker tartacağım arkadaşlar. Bu mesela kaç gram? 41, 42 gram. Şu civcivimiz 42 gram. Şu 36 gram. Şu 36 gram. Şuradan tam ortalardan bir tane seçtim. O 42 gram. Ya ortalama 38 gram civarında değişiyor. 41 gram. Bir tane daha tartmak istiyorum. Böyle küçük görünenlerden aldım. O 42 gram. Yani ortalama arkadaşlar 38 gram olarak ben hesaplıyorum. Bazıları 37 gram da çıktı. 38 gramdan arkadaşlar bir hafta sonra sizinle paylaşım yapacağım. Herkese kolay gelsin. Diğer hafta görüşürüz. Arkadaşlar bu ikinci videomuz olacak. İkinci haftamızda civcivlerimiz ne kadar kilo almış onlara bakacağız. 3 tane civciv seçtim arkadaşlar. Hepsini teker teker tartalım. Geçen hafta ortalama 38'den 40 gram arasıydı. Bakın bu civcivimiz 67 gram almış. 67 gram. Bu kaç? 70 gram. 70 gram aldı bu civcivimiz. Üçüncü civcivimiz arkadaşlar. Bu da yine 69 gram. Hatta bir tane daha seçelim. En küçüklerinden şu çok küçük. Şu civcivimiz çok küçük. Bana öyle geldi yani, gözüme öyle geldi. Ortalama yine aynı ama bakın mesela bu 57 gram. Ama geçen hafta zaten büyüklerden seçmeye çalışmıştık. Ortalama 38-40 gramdı. Şimdi 70 gram ortalama. Üçüncü haftada görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Bu üçüncü videomuz. Civcivlerimizin bu üçüncü videosu olacak. İkinci haftada kaç gram, ne kadar kilo aldılar onları göstereceğim. İlk tarttıklarının ortalama 40 gramdı arkadaşlar. 40 gramdı. İkinci tartımda hatırladığım kadarıyla 70 gramdı ortalama. Şimdi her 3 tane civciv seçtim arkadaşlar. Çoğu aşağı yukarı aynı boyda arkadaşlar bunlar. Ortalama tüm civcivler neredeyse aynı boyda, aynı kiloda. 121 gram arkadaşlar bu civcivimiz. Bu ne kadar? Bu 120 şurada ortada dursa 121 gram. Bu civcivimiz de 127 gram arkadaşlar. 3 hafta yani 2 haftalık gelişimde arkadaşlar civcivlerimiz 2 katı bir gelişim oldu. İlk geldiklerinde 40 gramdı. İkincide bir hafta sonra da 70-75 gram falan oldu. Ondan sonra da en son tartımıza ortalama 120 gram arkadaşlar. Bir sonraki hafta tekrardan videoyu paylaşacağım. Herkese kolay gelsin. Arkadaşlar herkese Küçük Hayaller kanalına günaydınlar. Bugün sizinle 3. 4. videomuzu çekeceğiz. Bu 3. haftamız arkadaşlar. Tamı tamına 21. gün oldu. Ortalama 3 tane civciv seçtik. Yani ortalama boylarda seçtik. Şu anda 193 gram arkadaşlar. 193 gram. Şu ne kadar? Şu 195 gram. 194 gram. Bu ne kadar? Şu da 177 gram arkadaşlar. Tekrardan tartayım, bir dur bakalım. 174 gram arkadaşlar. Arkadaşlar herkese Küçük Hayaller kanalından günaydınlar. Bugün bir aylık civcivlerimizin son video günü. Kaç kilo aldıklarını tekrardan size göstereceğim. Yani yatırabilsem şunu. Tam yatmıyor.
411 gram. Ortalama zaten 400'ün üzerinde. Şunu da bir tartmak istiyorum. Şu çok büyük bayağı. 420 miydi anlayamadım. Makine bozuldu ya. Pişt. Durun. Neredeydi o? Nerede o da büyük olan?